Biz oyuncu oyundadan alalım açık değil.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Oyunda'dan Abdullah. Bugün oyun önde olduğuna hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugünkü bölümde
Hoş bulduk arkadaşlar. Hoş bulduk. <laughs> Ay, öğrenciye girdik. Ee, arkadaşlar ben video dışında Game Mode'dan evi yaptım arkadaşlar. Ee, bugün ev, bugün e, evin, evin devamını yapmayacağız. E, Facecam'siz videoda yapacağız. F P S düşebilir çok. İlk baş arkadaşlar ben aha bunlar ge Game Mode'da mıyım?
çanklar
Ee, Game Mode'da kalmış olabilirim. Aynen Game Mode'dayım arkadaşlar. Game Mode'dan bir çıkayım.
Game Mode bir.
Tamam. Game Mode
Mode bir.
sıfır. Komutu kullanmak için yetkiniz yok diyor ayarlar.
Aa,
Şöyle. Yerel paylaş. Şöyle yapacaksın arkadaşlar. T mod sıfır.
bir. Tamam.
Bir dakika. Allah belanı vermesin.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Bekle ölelim bir.
İlla yazmak zorunda mısın? Game Mode bir niye yazıyorsun oğlum?
Bekle. Çünkü evi kaybettik geri zekalı. Başlangıç yerinde doğduk, ben biliyorum.
Uçarım bak sana. Niye yatak yatıp yatmadın?
Yatak var.
Niye yatmadın?
Oğlum hiç yatmadım, evi tasarladım lan.
Nasıl?
Time set day çekerek yaptım evi.
Tamam po port at.
Allah belanı. Ah, spawn point çekerim o zaman eve gidince. Facecam olunca tabii videoda F P S düşmesi olacak arkadaşlar. Hiç şaşırmayınız. Elimden gelen güç olsa.
Çenkler yavaş yavaş yükleniyor.
Şey, hmm,
Ya bizim bir şu yanda bir tane inşaat var. Adamlar durmadan matkap. İşleri yok, yalandan bizleri zorlaştı. Geçen gün kepçeyle bunların evine girdiler he.
bizim eve kepçeyle geldiler. Aha burası arkadaşlar.
Hmm. Binaya bildiğin kepçe girdi.
Bu hatırlıyorum map'i. Az çok. Tamam, çenkler yüklenmiyor ya, yüklensene abicim.
Bekle dur.
Çenkler yüklenmediği için F P S kasıyor. Aha böyledir.
Ali dayı.
Böyle yana.
Benim en sevdiğim hayat.
Allah Allah ya.
Aa şurada galiba.
Hı? Heh, burada. Burada.
Ben sana dedim. Ben yokken yapmışsın. Şimdi game mode'dan çık.
Şöyle yapacağım baş. Şöyle yapacağım.
Saati yüz yap. O ne lan?
Sabah yaptım.
yüz mü var oğlum ya onlar? Bunlar bizden daha matematiksiz çıktılar. Ama kapı ne lan çikolatadan gibi.
Hayır. Game mode'dan aldım. Şimdi arkadaşlar game mode'dan çıkacağım. Ee, çıkmadan önce ben game mode'dan şeyler al, e, bir şeyler almak istiyorum. Ne alacağım? Onu söyleyeyim. Gözünüzün önünde de atacağım. Ee, ne alacağım game mode'dan? Set falan alacağım. Zombi, zombili bölümde gideceğim için e, set alacağım. Elmas kask falan alacağım. Şunu at. Şunu kalsın. Bunu da almıştık değil mi bunu? Ne kaldı? Şunları
dört dakika dokuz saniye.
bir tane de şey alacağım. Iron pickaxe alacağım. Gözünüzün önünde atacağım arkadaşlar. Video videonun sonunda.
Ya daha dakika yetişmezse atamayacağız. Öbür videoda atarız.
Gözünüzün önünde atacağım yani şu iyi. Arkadaşlar öleceğim, onu biliyorum çünkü. Facecam şuna bak. Eh, eh.
Bir güzel kasıyor arkadaşlar. Çık şu arkada değil mi?
Şuraya bir spawn point çekeyim arkadaşlar, bir dakika. Ee, öldüğümüzde buraya gelelim. Yanlış yaptım.
Lan. Hmm.
Spawn point. Tamam. Ee, yanlış yapmışız. Player sensör olsun arkadaşlar. Şurada bir maden var. Buna gideceğim. Bir tane golden apple yemek istiyorum. Canım çekti.
otuz bir tane kaldı. Cün bu kadar.
Emiş, yenilenme, direnç, ateş direnci. Emiş ne lan? Aha bak arkadaşlar, bundan bahsediyorum. Ee, bir dakika, hiç gitmeden önce ben bir kılıca enchant basayım derken video bitecek. Onun için. Ben bunları öldürmek için aldım arkadaşlar. Yoksa benim bir derdim yok. Almayabilirim. Yürü gidin ha.
Bazı arkadaşlarımızdan şeyler aldık. Videoda görünmüyormuş. Artık daha çok torç atacağız böyle.
Torcum da yokmuş. Hemen game mode'dan alayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, hiç gömürüm ömürüm yok. Onun için game mode'dan almak zorunda kalacağım. Torç nereden alınıyordu? Şuradan alayım. Hmm, alayım bir otuz ikilik. Hepsini gözünüzün önünde artacağım arkadaşlar. Hiç
Bu videoda olmazsa öbür videoda arkadaşlar. Öbür video zaten yeni ev yapacağız. Bu, bu ev zaten.
evi düzelteceğim biraz. Bu ev böyle şeylikten yaptım.
Bu ev de güzel olabilir.
Bakın arkadaşlar, bunun için demir var. Ancak alabilecek miyim bilmiyorum. Bloğum yok. Şu bloğu game mode'dan almayacağım.
Almana gerek yok oğlum.
Şuradan alacağım. Yapabilirim. üç, dört, beş. Allah belanı versin. Şöyle göstereyim. Ateş direnci var. Şimdi şöyle girsem canım gitmeyecek. Ateş direnci var. Golden Apple yedim arkadaşlar bir tane. Bunun etkisi hala üzerimde. sekiz, yedi. Abi neredeydik? O gün gördün değil mi şey bir tane vardı. Bir tane daha Golden Apple yemek istiyorum. Seviyorum Golden Apple'ı. P V P'den hatırlarsın.
Örümcek mi? Örümcek tam arkanda kanka. Ha, işte cevaplı bez getir.
Ya öl ölmem. Burada değil mi?
Yok kaçtı. Öyle mi? Demir almana gerek yok ki.
Almak zorundayım.
Nasıl zorundasın? Demir, ay, alt, diamond ses.
Onları atacağım ama. Ondan sonrası ne olacak?
Benim olmasa da.
Ya abicim siktir git ya. Burada beni alabileceğini zannediyor be. Park, parkurla P V P ile ben seni öldürürüm burada.
Dokuz. Beyler dokuz dokuz dakika videonun sonuna yaklaştık.
İki video gelecek bugün. Biri bu, bir tane daha gelecek.
Ya biz üç video çekiyoruz, iki video atıyoruz mecburen. Beyler son yirmi saniye.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Bekle bir dakika, bekle. Ee, bekle.
Abone olmayı unutmayın.
Neydi? Sıçtık.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Öbür bölümde e, ev yapacağız yani.
Unutmayın.
Haberiniz olsun.